Kosova'nın Ferizovik kentinde dededen yadigar marangozluk mesleğini sürdüren Davut Hoca ile tanıştıracağız sizi şimdi. İki gözü de görmeyen Davut Usta çocukluğunun geçtiği atölyede tüm zorluklara meydan okuyor. Engelliler Derneği Başkanı da olan Davut Hoca üniversitede hukuk eğitimine devam ediyor. Onun tek isteği engellilere her alanda daha fazla imkan sağlanması.
Davut Hoca çok küçük yaşlarından itibaren kendini mesleğine adayan bir marangoz. Kosova'nın Ferizovik kentinde yaşayan Davut Hoca gözleri görmemesine rağmen dede yadigarı mesleğini severek sürdürüyor. Karşılaştığı zorlukları yenme başarısını ise azim ve kararlılığına borçlu olduğunu söylüyor.
Po me një kujdes të veçantë.
Zor olduğunun farkındayım. Birçok insan bu mesleği nasıl yaptığımı merak ediyor. İki gözüm de görmüyor. Bu meslek gözleri gören bir insan için bile riskli. Çünkü her an dikkat gerektiriyor. Ancak ben küçüklüğümü bu dükkanda geçirdim. Ahşap kokularıyla büyüdüm. Bazı işleri yapmakta zorlansam da buranın her karesini ezberledim. Mesleğimi seviyorum. Çocukluğumda dedemin yanında buradaydım. Göremesem de hep onların yardımlarıyla işi öğrendim. Çoğu zaman zorlansam da tek amacım vardı. O da dede mesleğini sürdürebilmek ve bunu yapabileceğimi kanıtlamak.
Dhe e, e respektoj, është
Marangozhanede ahşap kapılar ve pencereler dedesinden kalan küçük dükkanda arkadaşıyla birlikte çalışan hocanın elinden çıkıyor.
atë të këtu, po te disa
Kosova'da ahşap kapılar halen kullanılıyor. Bu yüzden en çok yaptığımız iş büyük kapılar ve pencereler. Arkadaşlarım da çok yardımcı oluyor. Çalışma sonunda bütün yaptıklarımızın final çalışmasını mutlaka ben yapıyorum. Çünkü en zor iş sonunda yapılandır. Bense bunu büyük bir keyifle yapıyorum.
e është është një një
Hukuk üçüncü sınıf öğrencisi olan hoca ileride güçlü bir avukat olmayı da hedefliyor.
kon keq që i tham që të o keq, do të me
Ferizovic'te hukuk öğrencisiyim. Aynı zamanda Engelliler Derneği Başkanıyım ve bilgisayar kullanmayı bildiğim için diğer engelli arkadaşlarıma da bunu öğretmeye çalışıyorum. Engelliyiz fakat amacımız bizim de normal insanlar gibi her ne kadar çoğu zaman zorlansak da yapabileceğimizi kanıtlamaktır. Yetkililerden biz ne para ne de hiçbir şey istemiyoruz. İstediğimiz tek bir şey var, o da daha fazla engelli eğitmenin burada görev almasıdır. Çoğu arkadaşımız engelli alfabesini hala bilmiyor. Bunu öğrenmeleri durumunda yaşamda da daha aktif olacaklar. Bizler engelli değiliz. Çünkü insandaki en büyük engel vicdanın olmamasıdır. Bu yüzden biz çoğu zaman işlerde yürümekte zorlansak da yine de diğer insanlar gibi ayaktayız ve her ne olursa olsun yaşam mücadelemiz devam edecektir.
kam pak ma të lehtë për shkak se.